Oyunumuz Star Wars Ragnarok Breath of the Wild. Bu inceleme için yaratıcı bir giriş bulamadım. O zaman başlıyoruz. İnceleme gibi. Buyurun. Jedi Survivor ilk oyundan daha büyük, daha ayakları yere basan bir oyun. İlk oyunu seven bu oyunu hayli hayli sever. Respawn, Fallen Order'ın bazı eksiklerini kapatmış, bazılarını ise kapatamamış. Geliştirici abilerimiz bu sefer Dark Souls esintileri olan bir Uncharted oyunu yapmaya çalışmamış ama. Bu sefer Legend of Zelda ile God of War serisine biraz rotayı kırmışlar. Jedi Survivor'da ilk oyundan farklı bir sürü yenilik var. Size ilk önce onlardan on iki tanesini şöyle bir sıraladım. Buyurun. En sonunda bir tane oyunu oynayacaklar için işe yarayacak çok önemli bir ipucu ekledim. Artık Jedi Survivor'da binek hayvanlarımız var. Haritada bir noktadan bir noktaya gitmek ilk oyuna göre daha kolay. Haritanın tamamında değil, sadece belirli alanlarda bu hayvanları kullanabiliyorsunuz. Oyunda stance adı verilen beş dövüş duruşu var. Sağ elime kılıç alan sol elim boşta kalsın lazım olur diyenler için single kılıç var. Çift kılıçla hızlı saldırılar yapan diyenler için çift el kılıç kullanma var. İlk oyunda sınırlı bir kullanımı olan çift el kılıcı bu oyunda tamamen kullanabiliyorsunuz bir duruş olarak. Çoklu düşman grupları için etkili olan pervane gibi kılıç kullanma var. Ya da koduma oturtan Kylo Ren kılıcı var. Bu da yeni. Ağır ama etkili saldırmak için. Ya da bir elinize blaster alıp ateş ederken bir yandan da kılıçla saldırdığınız tuhaf bir stil var. Işın kılıcına çeşitlilik gelmiş yani. Oyun haritasındaki bazı N P C'lerden ufak yan görevler alabiliyorsunuz. Şurada bir boss var, kesip bir gel be güzel abem. Birisi tutsak kaldı onu kurtar şeklinde bir takım yan görevler yapabiliyorsunuz. Hikaye sunum munum yok bunlarda. Git görevi yap, bir item kazan, hop bitti. İlk oyundaki gibi meydan okumalar da var. Bazen platform türü hoplamalı zıplamalı, bazen de bir oda dolusu düşmanı temizleme görevleri şeklinde oluyor bunlar. Efendim oyunda biraz ilerleyince yaklaşık yirmi saat kadar Bounty Hunt görevleri açılıyor. Bir takım aranan isimlerin peşine düşüyor ve tepelerine çöküyorsunuz. Zorlu bir boss savaşı sonunda emeklerinizin karşılığını alıyorsunuz. Evet, artık yanımızda yoldaşlarımız var. Tıpkı God of War'daki gibi yoldaşımıza komut veriyor. Bir özel saldırı yaptırabiliyoruz ama God of War serisindeki gibi sürekli yanımızda olmuyorlar. Bu mekanik biraz tadımlık olmuş. Zaten savaşlarda da öyle çok büyük fark yaratmıyorlar. Ama bu yenilik gelecek vaat ediyor bence. Respawn bu yeniliğin üstüne gidebilir. Oynanışı aşırı etkisi olmasa da bir perk sistemi yeniliği de gelmiş. Bu perklerle bazı ek yükseltmeler kazanıyorsunuz. Perkleri Zelda zindanları gibi olan bulmacalarla dolu zindanları tamamlayınca kazanıyorsunuz. Holomap ilk oyuna göre daha kullanışlı. Yine tam kullanışlı değil ama eh, elde bu var. Alışınca eski oyuna göre gideceğiniz yeri daha rahat bulabiliyorsunuz ve neyse ki artık fast travel da var.
Jedi Survivor'da daha fazla karakter kişiselleştirme seçeneği var. Saç, sakal, üst, baş, kılık, kıyafet değiştirebiliyoruz artık. Ben en çok retro Cal Kestis'i kullandım. Hafif seksenler pornocusu gibi görünüyor ama Star Wars ruhuna da en uygun imaj bu bence. Jedi Survivor'da oyuna başladığımız zaman Cal Kestis aman Allah'ım özel yeteneklerim gitti, hafızamı kaybettim, tüm her şeyim gitti diyerek başlamıyor. İlk oyundaki çift zıplama, duvarlardan yürüme gibi yeteneklerle oyuna başlıyorsunuz. Daha sonra yeni platform yetenekleri de kazanıyorsunuz. İleri doğru dash yapma, kanca atma, bir dünya platform özelliğimiz var artık. Respawn adeta Titanfall'daki mekanikleri bu oyuna da getirmiş. Platformu eylemek keyifli. Oyunda mağazalar da var. Sakal, bıyık, pantul, ceket gibi bir takım kozmetik eşyalar ve de silah eklentileri gibi ufak özellikleri mağazalardan satın alabiliyorsunuz. Özel satıcılardan perk yuvaları da satın alabiliyorsunuz. Ha, bu perklerin de oynanışa neredeyse hiçbir etkisi yok. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Koboh gezegenindeki sosyalleşme mekanımız bir bar. Burada N P C'lerle muhabbet edebiliyor. Barın çatısında bahçe işleriyle uğraşabiliyor ya da dostlarımızla bir sıra tabanlı masa oyunu oynayabiliyoruz. Meh yani pek bir olayı yok bu etkinliklerin. Koboh gezegenindeki alternatif bir rota olan Fonki mağaralarını keşfeder ve mağaralarda derinlere doğru ilerlerseniz karşınıza bir sürü mini boss ve bir dünya tehlike çıkacak. Bu düşmanları alt eder, zorlu keşif macerasını tamamlarsanız oyunun en işe yarar hediyesini kazanıyorsunuz. Mağaraların sonundaki boss'u yendikten sonra bu rotayı izleyin. Tam olarak haritadaki bu noktaya ulaştığınızda haritanızı şu konsoldan güncelliyorsunuz ve artık oyundaki tüm sandıkların yerini holomap'inizde görebiliyorsunuz. Ama bunun için yeşil lazer duvarlardan geçebilmenizi sağlayan dash yeteneğini almış olmanız lazım. İçinden saçma sapan kozmetikler çıkan tüm sandıklara ulaşabilirsiniz artık. Hadi hayırlı olsun. E bradam hani hikaye hani hikaye diyenleri duyuyorum. Valla bradarımız hikaye işte klasik Star Wars olayları. Bir tane aşırı kötü var. Bir kötülük peşinde. Biz de o kötülüğü ve kötü kişileri durdurmaya çalışıyoruz. Olaylar çok değişiyor sonlara doğru. Ters köşeler, bir şeyler bir şeyler. Hikaye böyle işte. Yan karakterler çok tırt yine. Hiçbiriyle bağ kuramıyorsunuz. Karton gibi hepsi. Hikayenin kendisiyle ilgili değil de ara sahnelerle ilgili büyük bir övgüyü hak ediyor oyun. Ara sahnelerde Star Wars estetiği var. Yönetmenlik var, müzik kullanımı güzel, bir sinematografi var. Ara sahneler güzel olmuş. Hikaye kısmındaki eleştirim ise hafif spoiler olabilir. İsterseniz bu kısmı bir sarın bir on saniye falan. Ya hocam yine mi yoldan çıkmış bir Jedi ya? Ya kardeşim bu Jedi'lık tarikatında bir yerde bir sorun mu var acaba? Yani ben sayamadım artık bu kaçıncı Jedi olup da daha sonra karanlık tarafa geçen kişidir. Ya Jedi yurtlarında kim bilir neler yaşanıyor da insanlar karanlık tarafa geçiyor. Neyse biz şimdi oyunun biraz da savaş mekaniklerinden bahsedelim.
Jedi Survivor'ın savaş mekaniklerini ilk oyuna göre daha böyle oturaklı buldum. Vuruş hissi hoş, tadında. Ayrıca hep istenen o özellikte gelmiş. Evet, artık parçalanma da var. Ama neye göre oluyor emin değilim. Bazen kol bacak falan koparabiliyoruz. Tuhaf çalışıyor bu mekanik. Savaş sisteminin en büyük yeniliği ise duruşlar. Duruşlar savaş mekaniğine bir çeşitlilik getirmiş mi? Getirmiş. Ama bir derinlik getirmiş mi derseniz yani meh pek de gelmemiş. Yani temel olarak farklı animasyonlarla, farklı silahlarla düşman kesiyoruz ama özünde tek yaptığımız peri yapmak ve sonra kareye basmak. Sonra daha da çok kareye basmak. Evet, her duruş için bir yetenek ağacı var ama bunlar da oynanışa beklediğim derinliği katamamış. Şimdi yanlış anlaşılmasın bradalarımız, ışın kılıcıyla adam kesmek keyifli. Ama işte savaş mekaniği taktiksel değil. Yetenekleri birbirine bağlama yok, bir combo yapma yok. En son Hogwarts Legacy'dekine benzer böyle büyüleri birbirine bağlayıp combo yaptığımız mekanik gibi bir şey olsa bence bu oyunu bir seviye daha yükseltirdi. Respawn savaş mekaniğini derinleştirmek yerine pek risk almadan biraz da kolaya kaçmış ve silah çeşitliliğini arttırmış aslında diyebilirim. Savaş mekaniği kötü değil, eğlenceli, sadece beklediğim kadar da büyük bir değişiklik, yenilik göremedim. Ha, bir elde blaster, bir elde ışın kılıcı stilini çok sevdim ama kendi kendime combo uydurdum. Mesela Stormtrooper'ı Force'la havaya kaldırıp blaster'ı çekip bir tane sıkmak keyifli oluyordu. Bu arada ben çok mu fazla dolaştığımdan aşırı güçlendim bilmiyorum ama oyunu normalde oynamama rağmen özellikle yirminci saatten sonra ne boss savaşlarında ne normal savaşlarda hiç zorlanmadım. Sonda gelen iki tane final boss'u hariç, yani onlar dışında çok zorlanmadım. Onları da zorlanmamak için bir taktik vereyim hemen. Düşmanların yanına yanına girin. Sakın mesafe açmayın aranızda. Yanına dalın, yanına dalın. Peri yapıp öyle geçin. Ben iki buçuk saat sonra falan bunu çözebildim. İlk oyunda çok zorlanmıştım. Bu oyunda mini bosslar bir iki dakikamı aldı. Yani bu da tuhaftı. Yani bana açık dünyadan artık gerçekten fenalık geldi ama konsept bunun gibi daha özgürlükçü olduğu zaman benim için biraz daha oynanabilir oluyor. O konsepti de biraz daha detaylandırayım şöyle. Koboh gezegeni oyunun ana açık dünyası. Tek bir gezegen gibi görünse de aslında Koboh tıpkı God of War'daki dokuz diyar gibi konsept olarak birbirinden farklı bölümlerden oluşuyor. Oyun haritası sadece Koboh gezegeninden de ibaret değil bu arada. Koboh dışında efendim çöl gezegeni, parçalanmış bir ay vesaire gibi farklı bölümlere de gidiyorsunuz. Ama bu bölümlerde Koboh'ya göre daha kısıtlı alanlar var. Diğer gezegenler biraz daha çizgisel gibi tasarlanmış. Oyunun Legend of Zelda Breath of Wild gibi yapısını ana gezegen olan Koboh'da deneyimliyoruz. Yani daha özgür dolanma, şurada bir dağ var, dur tepesine çıkmaya çalışayım. Aha şurada bir mağara gördüm, bakayım içinde ne var dediğimiz serbest gezen tavuk gibi dolanma şekli yaptığımız haritanın merkezi Koboh. Gerçi öyle her istediğimiz yere de gidemiyoruz da neyse. Koboh'un diğer diyarlarına oyunun en başında gidilmiyor. Henüz elde etmediğiniz yetenekler haritanın diğer bölgelerine gitmenizi engelliyor. Oyunun ilerleyen saatlerinde bu yetenekleri kazandığınızda artık bu bölgelere de gidebiliyorsunuz.
Star Wars Jedi Survivor'ın harita mimarisi ilk oyuna göre daha iyi olmuş. Ha yine de çok karmaşık ve çok yorucu hissettirmediği zamanlarda olmadı değil. Ama bana yine de üzerine daha kafa yorulmuş gibi hissettirdi. Her yeni bölge büyük ve keşfetmeye açık dizayn edilmiş. Büyük bölgelerin görsel konseptleri farklı farklı olduğu için manzara seyrede seyrede buraları keşfetmek sıkmıyor. Efendim oyunun yaşayan bir dünyası yok ama harita beni keşfet diye de bağırıyor. Her bölgede gidilecek bir dünya mekan var. Oyunun sizi buralara yönlendirme taktiği de şu. Jedi Survivor size uzaktan sopanın ucunda bir havuç gösteriyor. Güzel manzaralı, henüz el değmemiş bir mekan. Aha şurada bir sandık vardır, bir eşya vardır kesin diyorsunuz. Gel beni al diyen havuca ulaşmak için kırk takla atıyorsunuz ki gerçek anlamda da taklalar atıyorsunuz. Uzun bir yolculuğun sonunda hedefe ulaşıyorsunuz. Star Wars Jedi Survivor'da tıpkı ilk oyundaki gibi sopanın ucundaki o havuç hiç de lezzetli olmuyor. Yani bir yer keşfettiğinizde kazandığınız ödül sizi hiç tatmin etmiyor. Sizi tek tatmin eden şey yolculuk sırasındaki o atlama, zıplama olayları ve gördüğünüz Star Wars temalı manzaralar oluyor. Açtığımız bir sandıktan şöyle işinize yarayacak bir yetenek, çok değişik bir kıyafet veya zırh çıkmıyor. Yahu kardeşim bunun için miydi onca çaba? Çoğunlukla sandıklardan çıkan şey ışın kılıcı kozmetiği oluyor. Yan görevler için de durum aynı. Yan görevler sadece oyunun süresini uzatmak için varlar. Kazandığınız ödüllerin de oynanışa hiçbir anlamlı etkisi olmadığı için harcadığınız vakte değmiyorlar. Ha tabii güzel manzara izliyorsunuz yani o ayrı. Zaten keşif eylemek için ana motivasyonumuz da sadece ve sadece manzara seyretmek. Ya manzara seyretmek istesem yani çıkar şurada balkondan manzara seyrederim. Şöyle çıkayım da bir manzara bakayım. <sighs> Manzara ya. Şöyle. Nasıl böyle manzaranın. Mesela Elden Ring'de bir saat uğraşıp da bosslar kesip tehlikeli yerlerden atlayıp da keşfettiğiniz bir yerde öyle bir eşya çıkar ki oyunun mekanikleri değişir adeta. Bir zırh çıkar mesela, gözleriniz parlar. Bir silah çıkar, oyundaki en büyük dostunuz olur. Ya iyi ki keşfetmişim şurayı dersiniz. Bu motivasyon Jedi Survivor'da yok. Haritası katmanlı, alengirli, labirent gibi ilk oyuna göre kesinlikle daha akıllıca tasarlanmış bölümler ama ya şu ödüllendirme sistemi çalışmıyor be reislerim. Yani ben bunlarla motive olamam kocam. Can arttıran Stimpack'ler dışında keşifler beni eğleyemedi yani. Star Wars evreninin şöyle bir avantajı var. Konsept olarak istedikleri kadar saçmalayabiliyorlar. Ellerindeki malzeme çok geniş, şekillenmeye hazır bir hamur gibi. Her şeyi yapabiliyorsun. Öyle diğer açık dünya oyunlardaki gibi belirli bir temaya hapsolmak zorunda değiller. Yani şunu demek istiyorum efendim, Sikimokko gezegeni bir buz gezegenidir. Al sana buzlu tema. Mesela ne bileyim Cummuk gezegeninde orta çağ teması vardır diye sallarlar. Al orta çağ temalı bir gezegene gidersin. Buna hiç kimse itiraz edemez. Böyle de bir elastik bir dünyası var Star Wars evreninin. Jedi Survivor'da bunun avantajını iyi kullanıyor. Farklı konseptlerdeki gezegenler ve bölgeler atmosfer olarak şahane görünüyor. PlayStation beşte oyunu çıkmadan oynadığım için iki K çözünürlük desteği ve optimizasyon sorunları vardı. Çoğunlukla otuz F P S, bazen de altmış F P S oluyordu oyun. Bir tuhaftı. Ama oyun görsel anlamda gayet güzel görünüyor. Yeni nesil gibi görünmüyor. Daha çok bir geçiş oyunu gibi. Çöl temasından illallah etmiş olsam da oyunun çöl gezegeninde görsel şölen vardı resmen. Atmosfer genel olarak tüm diyarlarda çok iyiydi. Karakter kontrolü de ilk oyuna göre kesinlikle daha akıcı. Jedi Survivor özgün bir açık dünya oyunu mu? Hayır değil. Türe yeni bir şey getiriyor mu derseniz getirmiyor. Ya peki türün olan özelliklerini parlatıyor mu? Parlatmıyor. Ama iyi bir oyun. En azından Respawn'ın artık kafası karışık değil. Nasıl bir oyun yapmak istediklerine karar vermişler. Biraz Horizon, biraz God of War, biraz Zelda'dan alıp Dark Souls olma sevdasından vazgeçmişler. Ama bu potansiyeli yine benim istediğim gibi değerlendirememişler. Ellerinde Star Wars markası varken, ışın kılıcı, Force gibi hazır kaynaklar varken daha iyi bir savaş mekaniği yapmalıydılar bence. Ama ben yine eğlendim mi? Eğlendim. İyi oyun mu? Bence iyi oyun. Sadece bu oyundan üzerine yıllarca konuşacağımız bir şey çıkabilirdi. Ya şu harita dizaynına Elden Ring ya da God of War Ragnarok'taki gibi çeşitli katmanlı bir savaş mekaniği ekle. Bir de ödül sistemine zırhları, silahları, yetenekleri entegre et. Yani keşfetmenin oyuna etki eden bir karşılığı olsun. Al sana şahane bir oyun. Ya bu haliyle Star Wars Jedi Survivor şöyle bir şey. Lokantaya gitmişsiniz, bir et sipariş etmişsiniz. Hizmet süper, etin yanındaki garnitürler harika, et de böyle güzel pişmiş. Efendim alıyorsunuz lokmayı ağzınıza bir götürüyorsunuz, mükemmel bir şey beklerken bir bakıyorsunuz etin tuzu yok. Şimdi o yemek size nasıl hissettirir? Bu sorunun cevabını size bırakıyorum ve evet, Jedi Survivor'a puanımı da her zaman gibi şöyle veriyorum. Buyurun, Jedi Survivor'a olan puanlama inanılmaz bir puanlama sistemi bu arada. Aşırı anlaşılır. E, görüşürüz bir sonraki. Sevgiyi yayalım, beğenelim, yorum yapalım falan. Hadi bay bay.
Dig, diggity, dig, diggity dog.
Socko.